Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir videoyla daha beraberiz arkadaşlar. Bugün Battlefield birin savaş hikayelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde hikayeyi oynamaya devam edeceğiz. Saat şu an gecenin üç buçuğu. Şöyle gösterebilir miyim? Gecenin üç buçuğu olduğunu anlamsız bilmiyorum işte. Uykum yoktu, ben de dedim ki bugün bir video çekelim, öyle şey yapalım. Kayıt programını değiştirdim, bildiğiniz üzere oyunun kayıt pro- problemleri vardı benim kendi çapımda. Ben de O B S'nin ekran yakalama şeyiyle deniyorum şu anda. O B S önceden denemiştim.
My granddad fought in the Civil War.
Ancak farklı şekilde yapmıştım. Kontrol noktasında devamı aynen aynen böyle. Heh, tamam. Biraz kafam karıştı da o yüzden düşündüm. Bu arada siz de daha fazla Battlefield için mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun thumbnail'larına acayip güzel yorumlar alıyorum böyle. Soldaki oyun karakteri sağdaki Mervan'dan daha güzel olmuş diyorsunuz. Evet, bence de. Eğer ki thumbnail'ın tam ekranını görmek isterseniz, eğer unutmazsam editte buralara bir yere eklerim. Siz de onu izlersiniz ve bakarsınız. Harbiden yani oyundaki karakter benim bu Logitech webcam'imle çektiğim fotoğraftan daha iyi. Yani ilginçtir ki daha gerçekçi. Ama thumbnail'ı bayağı güzel yorumlar alıyorum. Teşekkür ederim hepinize. Adamın suratlarımız birbirine bayağı benziyormuş galiba. Pekala, kaldığımız yerden Allah'a şükür ki devam ediyoruz. on üçüncü on dördüncü dakikaya giriyorum. Hikaye anca açıldı garip bir şekilde, bilmiyorum sebebini. Muhtemelen yanlış yerden de girmiş olabilir. Mevcut hikaye devam et dedim. Bu sefer aşağıdaki butondan oyunu kapattım, açtım bir daha. Bakalım. Buraları zaten izlemiştik bir önceki bölümden. Bir önceki bölümü izlemediyseniz kanalda bulabilirsiniz. Mutlaka izleyin, hikayeyi kaçırmak istemiyorsanız sırayla ilerliyoruz. En son bulunduğumuz bölgedeki tanka böyle füzeleri gönderdik acil durum mesajıyla birlikte. Çünkü düşmanlar etrafımızı sardı, az daha ölüyorduk. Tankı açmaya çalışıyorlardı. Sizinle savaşmak güzeldi dedi komutanımız. Ölüyorduk. Ölmedik. Yani tank bu, ölmedi. İlginçtir ki. Ben hala anlamadım nasıl ölmediğimizi burada ama neyse. Sorgulamamak lazım. Yaşamak güzeldir. Bunların hepsi öldü çünkü. Tank sağlam çıktı ya. Harbiden tank sağlam çıktı. Ya da böyle üçü de etrafımıza düştü de millet öldü yani, bilmiyorum. Öyle bir şansa da denk gelmiş olabiliriz. Komutanımız vurulmuş.
You have the devil, Townsend.
Yapacak bir şey yok komutan. Sende şeytan tüyü var. Townsend.
Is that right?
Ah.
What we got out here is blind orders
Kelimeler ve şanstan başka bir şeyimiz yok burada.
and chance.
And chance.
Which'll do for us first, you reckon?
I'm sick of your lip, McManus.
İşte savaşta oluyor bunlar. Free, bildiğimiz free. Fury'yi hepiniz izlemişsinizdir. Brad Pitt oynuyor. Bir önceki videonun yorumlarında hep onu yazıp durdunuz. Baş üstüne komutanım. Tam böyle çalıştıracak. Hop, çalışmadı çünkü.
Give us a break.
Böyle tankla konuştu manyak bir anda. Böyle dur kızım dur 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 falan filan. Ben anlamıyorum nasıl bir tanktır bu.
Are you just gonna stand there?
Öyle dikmeye devam edeceksin. Adam da yakışıklı ha. <laughs> Çevir oğlum. Bu savaş bitmiyor. Bu savaş bitmiyor abi. Gene kükredi tankımız. Bes. Kükremeye devam ediyor.
Ah, there's fog up ahead.
Çamurun içerisinde sis bastırdı. yirmi metreden ötesi gözükmüyor.
I can't see more than twenty yards. We're pushing through.
Evet. Evet.
Edwards, I'll drive. You jump out and scout ahead.
Bize diyor ki zıplı diyor.
Be a hero, lad. Do your job.
Kahraman olmana gerek yok. Sadece işini yap diyor. Dışarıyı gözetle diyor. Dışarıyı göremiyoruz çünkü. Bakalım ne yapacak sevgili arkadaş. Hakkımızda hayırlısı. Bakayım, evet burası gene buglu, oyuna update gelmiş yedi yüz megabaytlık.
Let's all get through in one piece, eh?
Gene de orası buglu. Ha.
You get into trouble, we'll be right behind you, lad.
Yeni hedef siyah besi Borlon ormanından. Korktum anasını satayım. Yavaş gel biraz hayvan. Ha, ormanından geçir. Ezilmeyek, tankın önünde durursam ne olur acaba? Ya oğlum bir şey söyleyeceğim. Ya ya ölürsem kahraman olmama gerek yok falan filan dedi ama yani. Ya ölürsem, ben ölmek istemiyorum. O abi oyunu yüz kırk dört hertz'te oynamak muhteşem bir duygu. Gerçekten muhteşem. Burada ölü bir tank var. Bizim tanka çok benziyor. Bizim dost olabilir. Gelin dostlar. Bu üstündeki tepe bizim tank olduğunu mu gösteriyor?
God almighty, that's some real gun.
Bu topçu mermisinin işi.
Edwards, have a recce up ahead. If a gun, you'll...
Ön keşfe çıkıyormuşum.
If things get tough, you're coming back.
Okey. Baş üstüne sir.
Otherwise, we'll bring the rest of
Topçu bir birliği varsa onu saf dışı bırak. İşler ters giderse hemen yardımına geleceğiz. Ha. Beni tek başıma gönderiyorsunuz ha. Çok mantıklı ya. Acayip mantıklı ya. Oradan geçemeyeceğimize göre buradan gideceğiz. Hayırlısı. Ya hayır, bari başka bir silah verseydiniz abi Allah aşkına yani. Silah verdikleri silaha bakar mısınız ya? Bu ne, bu neyin kafası? Oh shit. Ben bunların hepsini öldürecek miyim? Okey. Öldürürüz o zaman. Böyle bir an için düşünüp karar verdim de. Ee, yerde benim için ne silahınız var? Susun be. Ah ah ah! Ne oluyor lan? Oh! Kaç kaç kaç. Kaç. Ne oluyor lan? Çılgın herifler. Bes yardım et Bes. I need help. I need absolutely help. Siz kime sıkıyorsunuz lan? Bes, I need help dedim. Az da ölüyordum burada ya. İndiriyor mu acaba? Bes oradasın değil mi? Orada kal.
Lan nereden sıkıyorsun? Ben göremiyorum. Oh. Bak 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 nasıl sıkıyor bak bak bak. Nereden sıktığını da göremiyorum. Şöyle sıkalım bakalım isabet ettirebilecek miyim ama. Yok. Abi yardımınıza ihtiyacım var. Mermim yok. Fuck. Allahu Ekber. Huh, dur burada dur dur. Şş, şş, şş. Yerde silah var. Tamam üç, iki, bir. Koş. Koş Mervan. Lan alsana silah. Aldım. Nereden sıkıyorsunuz lan köpekler? Ah gördüm. Bom. Tamam indi. Neredesin lan? Aa. Bekle bekle. Şerefsizin ol. Allahu Ekber bana bakıyor. Sen kime sıkıyorsun lan? Deyip böyle. Fuck. Ha vuruldu. Ha bitch. Vururlar adamı. Gel abi gel gel, indirdim hepsini. R'ye basılı tut, M on altı. Aynen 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 abi. Kesinlikle bu silaha ihtiyacım vardı ama işte Birinci Dünya Savaşı değil mi abi? Mermi sıkıntısı. Rica ederim be. Valla ez bakayım da şunları.
Edwards, there you are, lad.
Der ya.
Magic driver, huh? Magic.
Nasıl sürücüm?
Didn't even know there was a war on, eh? Right, I'm pushing through the wire.
<laughs> Tamamdır. Hoca adamsın komutan. Ha, topu kullanabiliyormuşuz bu arada.
I can't see a damn thing.
Oradayken topu kullanabilirdim. Öne geç, bize rehberlik et.
Edwards, get up front and clear us through. Don't get too far ahead.
Haritayı fazla açmadın yani. Tamam. Siz Allah lan yavaş gelin lan. Ezmeyin beni. Beni ezmelerinden çok korkuyorum. Ezmedikleri sürece sıkıntı yok hocam. Zaten on beş dakika oyuna girmekle uğraştım. Oğlum ya <laughs> grafiklerin güzelliğine, gerçekçiliğine bakın. Arkada ayak izi mi geliyor mu? Gelmiyor. Saçma. Ama olsun, tan-, ta-, tank yeter. Tankın şu çamur efekti çok olmamış ama. Hayırlısı. Oh. Arada böyle F P S düşüyor galiba, e, tekstürler yükleniyor. Aha. Bu yoksa silah sandığı derken bana... Bu ne? Bu ne? R. Bu, bu boş. Ay hıçkırık tuttu. Olsun. Gel abi gel gel gel. Serbest. Dur serbest değil. Hocam burası serbest değil. Etrafından dolaşabilir miyim? Dur C... Bir şey attım. Ha mermi atıyorum. Ha mermi atma. Dikkat dağıtmak için ha bilmiyordum. Oo yo. Oo yo tamam pekala. Bismillahirrahmanirrahim.
Ölmüyor da şerefsiz. Oha oha. İnsafsız. Öyle. Ah lan öyle sıkılır mı lan? Dur bombam patlasın da sen gör gününü. Yardıma ihtiyacım var. Yardıma ihtiyacım var. Ah ah sen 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 kime sıkıyorsun lan? Ha? altı yüz on tane mermim var. İnsafsız. Vurmasınlar sizi o zaman. Aa vurdum. Oh bomba. Ah ah. Dur ölme. Heh. Tamam sıkıntı yok. Bo dur tank. Tank beni bekle. İnin şuradan. İnşallah adam yoktur. Lan bu ne lan? Dur tank gitme. Silah ihtiyacım var. Oğlum savaştayız savaşta. Her türlü silaha ihtiyacım var benim. Öldürmesinler sizi, azıcık dayanın. Hah. Aldım silah, geliyorum hocam. Komutanım. Dinlenin hocam diyorum. Nerede o şerefsizler? Lan vurmayın lan bizim tankı. Oy ne vurdum sisin içerisinden. Headshot. Ya bize başına Kenny istemediler. Salladım. Um, bakayım silahında ne var? Mermi. Bu kadar mı? Mermi mi sadece? Aa alev almış. Ben seni nasıl tamir edeceğim? E miydi? Sol klik miydi? Ay. Özür dilerim.
Come on, what the fuck? Pull yourself together. We're counting on you getting us through this.
üç. Hah.
Press is taking a real hammering.
Az buz hasar almadı. Alet çantanı al da elinden geleni yap.
Good work.
Sus lan. Hayır komutanım değilse o konuşan onu vururum ha.
Watch yourself. We'll deal with this.
Bu kadar mı? Az yaptım lan. Abi mermimiz yok, sıkıntı ya. Bir de çamurlu silah yani. Bir bok göremiyorum, Edwards'ına geç.
Get up front and lead us through.
He, vuracağım ha.
Don't get too far ahead.
Ben sizde bir bok hal yapamıyorsunuz yani. Bir de kahraman olmana gerek yok diyor adama bak. Ben kahramanım şu an burada. Yani. Abi üstüm başım çok güzel ya. Getirdin Edward, ormandan çıkana kadar böyle devam et. <laughs> Te, ta, tamam komutanım. Eyvallah. Bildiğimiz sen önden yem gibi git yol işte ya. Azıcık daha etraflarından dolaşmak istiyorum. Of abi sıkıntı ya abi sıkıntı ya. Ya çok sıkıntı ya. Ha? Aynen aynen oraya bakın. Şşş. Şşş. Gerilim. Gerilim bebeğim, arkadan saldıracağım. Elim birde olsun ki.
Sakin. Sakin. En yakın adam burada yok. Sadece arkalarındayım. Adam oraya bakmaya devam ediyor. Pekala, hadi onları şuraya toplayalım. Çat. Yuh, kaç kişisiniz lan? Lan ne oluyor lan? Allahu Ekber. Kaç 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 kaç. Ne olduğunu anlamadım. Dur dur dur. Oh. Oh lan. Bak. Dur dur. Öl. Ah hayır, mermi bitti. Sayılmaz. Sayılmaz. Oh. Oh. Durun. Durun, sayılmaz. Öl, ölünce bitiyor muydu? Daniel Edwards. Öldün mü? Bitti mi? Yoksa bir daha oynatacak mısın? Ya ama var ya, oyun orada biraz şey oldu ya. Ben bu kadar kalabalık olduklarını sesinden görmedim. Evet, iki silah iki cihaz taşıyabilirsin. Ekipmanını göreve uygun seç ya. Mermim bitti. Şansıma tükürdüğümün silahı.
All right, son.
Allah'ım ya Rabbim ya.
I need you to push ahead and clear the way for us.
Gene aynı yerden başlattık değil mi? Tamam, sıkıntı yok o zaman. Aynı yerden başlattıysa sıkıntı yok. Abi burası sıkıntı ama işte ya. Burası zormuş yani. Direkt o zaman şuradan sıkacağım ben. Allah Allah. Help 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 help. Bes. Boom. Bes help. Tamam, çok güzel. Of ulan kafama kafama sıkıyorlar ya. Neredesin lan şerefsiz? Bes dur bes. Aha. Boom. Bes bir. Bitmesin. Dur. Göremiyorum. Aa öldü. Lan koşsana lan. Lan koşmuyor mu? Ah. Gerizekalı, kendi takım arkadaşınızı sıkıyorsunuz. Bes adamsın lan. Başka adam yoksa dur seni bir ta- tamir edeyim, borcumdur. Dur dur tamir edeceğim. Hah, aynen aynen. Yürümeye de devam edelim biz o sırada. Yürüyerek tamir etmede çünkü ben bir numarayımdır. Bu kadar mıydı? Başka yapamıyor muyum? Yapabiliyorum. İyice tamir edeyim de ölmesinler. Ölmelerini istemiyorum çünkü. Bu benim görevim. Tamir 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 tamir. Oo. Bu kadar herhalde, tamam.
I need you to watch our back. Bess took a beating on that one.
Arkamızı kollamanızı istiyorum. Bes iyi hırpalandı. Ne- neredeyse onu kaybediyorduk.
We nearly lost her.
Tamir ettim lan. Konuşmayın boş. Ee, savaş sesinin...
According to the map, we should soon be out of these sodding
Evet, haritaya göre yakında çıkıyormuşuz. Kesin arkadan saldırı yiyeceğiz. Arada bir F P S'im düşüyor. Tek şu köprüde Almanlar varmış. Harika. E, be, beni tankın içerisine alabilir miyiz acaba? Ayıp değil mi bu ya? Kesin arkadan da darbe yiyeceğiz daha da hayırlısı. Ah. Nereden yiyoruz lan? Aha, bir anda güneş açtı. Ne bastır? Ne bastır? Anasını sattım. Alın lan. Şerefsizler. Siz kim bok? Arkadan alım gelmesin ha. Easy. Ah, değiştir bunu. Ha, yaşasın, tekliden kurtuldum. Güzel. Ben onu tekli diyorum tabii ki de, aslında tekli değil o. Taramalı tüfeğim var artık. Aa, suratıma osurdu sanki. Çok pis egzoz yedim. Egzoz şey yedim. Buralarda F P S'im düşük ama yani grafiklere bakacak ve ult-, bütün her şey ultra'da olduğu oynadığımda varsayarsak doğal diyebiliriz.
There's a bunker on the ridge up ahead. Looks well defended.
Önümüzde tepede bir korugan var. Gayet de korunaklı duruyor. O topçular işimizi hemen bitirebilir.
Those field guns could quickly ruin our day.
Oha!
You go in, clear out those guns.
Üh.
We'll move up and finish the job.
Neyim lan ben? Ne, neyim oğlum ben? İnsanım. Tamam mı? İnsan. Yani o topçuların işini ben nasıl bitireceğim ki? Hem de böyle dümdüz açıktan açıktan gide gide. Abi, abi ben onları nasıl indireceğim? Başka neyim var? Bu kadarım ben. V'ye basarsam yüz metre bunun süngüsüyle koşabiliyorum. Abi hiç iyi değil ya. Kesinlikle hiç iyi değil yani. Buradan onu vururum aslında da işte. Bu adamın beni görme olasılığı şu an çok yüksek. Düşsün. Çadıra koşacağım. Düştü mü? Shit. Koştum. Görmedi. Görmedi, görmedi, görmedi. Silah sandığını aç. Neden sadece bu var ya? Yani neden, neden silah sa- sandıklarının sadece bu var? Aha bu ne? Aha re bomba bomba. Oh ha. Öbürü mü hangisi daha iyi acaba? Tamam. Öbüründen aldım. Burada ne var? Dinamit. So good. Ama nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Bu da... Oh, burada da tüfeğimiz var. Ee, dinamitimiz var. Bu var. Taramalı var. Şunu şununla değiş, sniper'la değiştirmek istiyorum. Garip sniper. Olsun. Önceki daha mıydı acaba? Pekala arkadaşlar. Galiba bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu kapatmıyorum. Sakin olun. Sadece savaşa geliyorum. Bu savaştan sonra videoyu da muhtemelen noktalarım. Ama bir tane daha savaş sandı. Bu adamlar ne hazırlık yapmışlar. Of! Bu ne lan? Oo. Oo. Bu ne lan? Bu, bu, bu silah güzel silah. Bu silahı kullanırım ben.
Ama işte. Allah hayırlısı. Ee, nişangah kullanacaksan daha isabetli bir atış için ayağını aç. Ha. Nasıl açılıyor bilmiyorum. Ama gene de şu adamı öldürmeme engel olacağını zannetmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Yer değiştir yer. Kaç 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 kaç. Allahu Ekber. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ah! Göremiyorum. Göremiyorum. Ekranım çamur oldu. Ah! Sen nereden çıktın lan? Ah! Hocam sıkıyorlar hocam. Ağır sıkıyorlar. Tamam. Silah değiştir. Ay mermi değiştir. Yanlış söyledim. Sakinim sakin sakinim. Adrenalin yükseliyor. Bese saldırmayın lan şerefsizler. O bizim tek tankımız. Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor lan bu? Dur bakayım. Bu boş. Ee, tank vardı abi, tankları nerede bu adamların? Ha, yok. İşimizi bitirmeden onları öldürün. Güzel söylüyorsun da ben adamları bulamıyorum. Buldum. Bulamadım. Başkaları da geliyor olabilir diyorsun da bes. Takviye mi yağıyor? Nereden yağıyor? Ben mi görmüyorum? Ben mi körüm? Ses geliyor. <gasps> Fuck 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 fuck. Dört. Bu nasıl kullanılıyor hiçbir fikrim yok. Allah billahi hiçbir fikrim yok yani. Hep birlikte şimdi şu, şu an bunu öğreneceğiz. Hah. Oha! Oha! Allahu Ekber. Allahu Ekber! Ölün lan! Saldır abi. Of yavrum benim be. Ne güzel silahsın sen. Nerede o şerefsiz? Aha. Durun geliyorum dostlar. Bes ölme. Bes. Öldürdün mü? E Bes sen bensiz de yapıyorsun. Dur tam tamir edeceğim. Oh oh dur. Bes dur. üç. Bes dur. Tamir edeyim. E yani hakkımızdır. Boynumuzun borcu. Bakayım. Güzel. Güzel. Taktik bu beyler. Taktiği bulduk. Başka? Nereden geliyor şerefsizler? Hepsini öldürebilirim bu silahla. Bu silah çok güzel bir silah. Güzel bir pozisyonda hepsi ölüyor. Daha ayağını bile kurmadım yani. Ama çok sekiyor. Her neyse. Savaştayız lan. Savaşta bu kadar çok konuşulmazdı. Bunu Spider-Man... Abi sen ne yapıyorsun?
Abi sen bakta kalmışsın. Dur yardım yardım edeyim. Ah! Aa! Ne oluyor lan? Adil, Adil ha? Adil, bekle lan, bekle bekle bekle. Dinamit kullanmayı bil, bilmiyor olabilirim ama sen şimdi dön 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 dön. Dur dönme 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 dönme. Dönme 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 dönme. Nereye kaçtı lan o şerefsiz? Bekle bekle bekle. Lan! Tam sıkacaktım, mermi değiştirmesi gerekiyormuş. Şerefsiz. Dur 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 dur. Vuruyorlar bizi. Vuruyorlar bizi gerizekalı. Oo. Bu, bu mudur yani? Sen, sen ciddi misin abi? Allah'ım sen bana sabır ver. dört. Ben bunu nasıl kullanıldığını çözmek zorundayım şu anda yalnız. Eğer çözemezsem biz kaybedeceğiz. Bu bölüm bunu çözmeliyiz. Hocam sen ölmüşsün. Sonucu darbeyi de ben yapayım. Ya hayat böyle be. Yani ya besten yanasındır. Çabuk Edwards Alman yol, Almanlar harbiden yolda. Gelme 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 gelme. Sık, dur şuradan geçmelerini sağlamalıyım. Oradan geçerlerse hepsini indireceğim şimdi. Gel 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 gel. Bitch, fuck you. Fuck you. Sen sen kim bok lan? Siz kim bok lan? Ha? Hı? Allahu Ekber. Hocam sen dur sen dur sen dur. Dur. Bir, bir adama top sıkılmaz. Tamam mı? Adamlıktan sayılmaz. Bes yardımına ihtiyacım var. Bes. Gözünün yağını yediğim bir bir halta yara Bes. Cephane yok. Çok harcadım çok. İşte ben böyleyim. Ne, ne kullanacağım ki? G. Genel. A. Adamlık değil. Sizin bu yaptığınız adamlık değil, tamam mı? Bu değil abi. Bu değil. Aha alev aldı gerizekalılar. Başka başka yok. Başka yok, bu sondu. Bes. Neredesin? Kim sıkıyor oğlum sana? Bunlardan başka sıkan, sıkan da yok ki. Allah aşkına yeter artık. Ah. Cephane lazım. Sen sen bana dönmesene bir dakika. Hmm, nereni sıkarsam ölürsün. Dönme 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 dur. Başka silahın var mı? G. G de yok. Dur lan dönme. Düşünüyorum arkadaşlar bir dakika, şu an şu anda düşünüyorum. Yani tamir etmekte olmaz ki.
Olmaz. Kesinlikle olmaz. Silah, silah kutusuna ihtiyacım var. Bu gerizekalar dönüp dönüp duruyor. Ya da ya da buraya buraya bir açı açı lazım. Açı şu ikisinde yok. Dur. Nerede var? Şurada şurada var mı? Orada var. Orada var, dur. Bekle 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 bekle. Bekle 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 bekle. Dön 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 dön. Hop. Dur. Ben bu bölümü geçeceğim. Geçtiğim zaman kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Özür dilerim geçemediğim için ama yani şerefsiz. O silahın az canı olmasaydı böyle olmayacaktı. Her neyse. Teşekkürler arkadaşlar hepinize izlediğiniz için. Daha fazla için mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.